Yepyeni bir videodan herkese merhabalar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün büyük gün. Bugün ablamın nişanı var. Şimdi kalktık, hemen bir duşa girdim. Şimdi kahvaltı edeceğiz. Daha sonra kuaföre, oradan annemlere. Annemlerde bir isteme merasimi olacak. Oradan da nişan merasimi için mekana geçiş yapacağız. Haydi o zaman bugünkü koşturmaya başlayalım. <laughs> Ne istiyorsun? Kahvaltımızı ettik. Mutfağı da topladım. Hemen saçımı falan böyle bir yalandan kuruttum. Şimdi kuaföre gidiyorum ama biraz geç kaldım çünkü Rüzgar'ın uykusu geldi. Onu uyutmakla falan uğraştım birazcık. Şimdi hemen hızlıca kuaföre gidiyorum. Şu saçlarımı falan yaptırayım. Sonra tekrardan eve gidip hazırlanmaya devam edeceğiz. Eve geldim. Saçlarım güzel oldu bu sefer, beğendim. Şöyle arkasında gösterebilirsem. Şöyle bilmiyorum görebiliyor musunuz? Becerebiliyor muyum göstermeyi ama gayet güzel oldu. İstediğim gibi oldu. Dalgalı mı yaptırsam düz mü bıraksam onda kararsızdım ama şöyle hafif bir dalga yaptırttım. Çok hoş oldu. Beğendim. Şimdi makyajımı yapmayacağım. Ay birazcık hızlı hızlı geldim. Geç kaldım diye. O yüzden yoruldum. Hemen eşyalarımızı toplayacağım. Anneme gideceğiz. Orada hazırlanmaya devam edeceğiz. Çünkü söylemiştim, orada bir isteme merasimi olacak. Orada giyineceğiz falan. Orada hazırlanırız. Şimdilik hemen eşyalarımızı toparlayalım ve gidelim. Hazırım sonunda. <laughs> Sonunda hazırlanabildik. Zaten gelmişler, aşağıdalarmış. Şimdi yukarı çıkarlar. Hadi bakalım. Heyecanlı mısın?
Ay evet.
<laughs>
Selam. Hoş geldiniz.
Aleyküm selam, hoş geldiniz.
Aleykümselam. Hoş geldiniz.
Buyurun.
Buyurun, hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Selam, hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Buyurun şöyle bu tarafa doğru.
Tanıl önden gelmesi lazım Tanıl.
Bana damadı boş ver.
<laughs>
Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba.
Baba Hoş geldin.
Nereden?
Merhaba. Oo, canım benim.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Merhaba.
Merhaba. Merhabalar. Hoş geldiniz.
Girsinler öyle. Merhabalar.
Hoş geldiniz.
Uğurlu olsun. Bilmedin. Fıstık kız.
Hoş geldiniz.
Ben büyük yengesiyim.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Merhabalar.
Merhaba.
Merhabalar.
<laughs> Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
<laughs>
Hoş geldiniz.
Ya
Merhaba, hoş geldiniz.
Gece.
Hoş geldiniz.
Gece.
<laughs>
Alıştım. Ben de alıştım. Senin kahvenden o iki kere içtik bile.
Bol acılı. Nasıl araba?
Ne istiyorsun?
Kahve. Ay yavrum.
Ay şeker.
Bir kaşık mı koyuyorsun dolu dolu?
Bir tane bir tane.
Bir fincana.
Ay bir fincana bir tatlı kaşığı konur ki.
Bir tane koyun. Bir tane koy bir fincana.
Tatlı kaşığı. Çünkü bu köpüksüz olmasının nedeni bir çay kaşığı koyuyorsandır.
Orta yap, orta yap hepsini.
Bir tane dolu dolu koyuyorum ama. Dolu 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 alıyor mu bunu? Bak şimdi getir.
Bir.
Getir bakalım.
Tamam sen öyle yap, ben böyle yapayım.
Bırak.
Dur kız. İki.
Bırak. Doldur.
Yeter. Üç.
Getir
Ben evde bile öyle yapıyorum.
Benim erkeklerim de burada.
Evet, bak biz aynı olduk.
<laughs> Evet, bir örnek oldunuz.
Evet.
Rüzgar aslanlı gömlek giydi.
Rüzgarın olduğu belli olsun diye o aslanlı.
Evet. <laughs>
Hayır hayır bir şey
Ne kadar diyor? İlk önce kime vereceğiz?
Anne ile babaya verilir ilk önce. Büyüklere.
Kim verecek? Cansu'yu koyacak.
Diğerlerini biz götürürüz. Ablam sadece Tanıl'a götürür. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hayırlı olsun. Hoş bulduk. Cümleten hoş geldiniz hepiniz.
Hoş geldiniz.
Buna kaç tane yaptı acaba?
Selamünaleyküm. Selam. Bir bakalım bu kim? Kardeşim.
<laughs>
Hayır yani. Buyur enişte geç. Aa, babanı verseydin önce. Gel gel.
Geçin böyle.
Hoş bulduk. Nasıl enişte?
Aynen ben istemiyorum.
Merhaba, hoş geldiniz.
Ben abi çok teşekkür ediyorum. Hadi çok kahve içtim. Teşekkür ederim.
Minel.
Bunu kim götürüyor?
Ha dur.
Götürün işte biriniz. Götüreyim mi?
Çek.
Sen götür.
Sen götür.
Sen götür. Kalanlara götür.
Ablam fotoğraf Minel fotoğraf çekiyor.
Bak işte etrafa.
Bu taraftan çek.
Bizimkiler kim? Ne kadar koyacağım?
Bir tatlı kaşığı.
Bir kaşık.
Dolu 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 böyle.
Hı hı. Tamam yeter. Aynen.
Abla bir poz ver. Saçını çek biraz önünden.
<laughs> Meslek aşkı. <laughs>
İyi ya işte.
Tamam. Şekerini koy işte.
Şeker ne kadar koyacaksan koy şimdi kafana göre.
Sen video mu şeker mi?
<laughs> Video çekiyorum.
Eriyecek mi onlar?
Eriyecek tabii ki.
Normalde şekerli için kaç tane konuluyor?
Bir tane konulur. Sen at 5-6 tane.
Normal şekerliyse 2 tane falan konur. Ortaya ben bir tane koyuyorum.
Ay, tatlı yapacak. 5-6 tane at gitsin.
Tamam, at at. Daya. Daya şekeri. <laughs>
Tamam yeter, Cansu bal oldu.
Bir şey olmaz.
Karıştır onu.
Su koydun mu?
Yuh.
<laughs> Ay.
Bunları nasıl eriyecek?
Pişerken eriyecek o.
Ama o kadar hareket etmiyorsun ki.
Su var.
Ne arıyorsun Cansu?
Bir tane fazla kaldı kız.
Koydun mu kahveyi?
Tamam. Canan abla alsın ya da sen al. Fark etmez.
Artık şey alsın. Ben burada çok korkuttum sana karabiber, tuz, pul her şey koyacağım diye tavuğun yüzünü görmek istiyorum.
Ha.
Çekin.
Çekeceğim zaten.
Tehdit etme yapalım. Beni buraya kızdırma, daha kötü yaparım.
<laughs>
Şu taraftan mı çekeyim hemen?
Cansel.
Efendim.
Kahve makinesi sana oldu. Buna oldu, bir bana olmadı.
Evet.
Mine ne doldur yakında? Bak
Hadi bakalım.
<laughs>
Titriyor.
Titreme, dökeceksin.
Heyecan yapma, heyecan yapma.
Hadi şimdi abla sen götüreceğim bunu.
Nasıl götürsün be ya? Basar düşer.
Sen git oraya kadar biz getirelim onu.
Burada kapıdan alsan. Dikkatli götür.
Aslan Cansel. Kahvede alkışlayacağımı bilmiyordum.
Ben hazırlandım.
Hadi bakalım.
Şimdi bütün gözler tanıldı.
Evet.
Haydi bakalım.
Kameralar her şey kırmızı oldu.
Sıcak.
Soğuk su getireyim mi?
Ben zaten onu da getirmişsin.
Soğusun az.
Vodka mı var?
Bak bakalım ne var.
Aa.
Harika. İyi bir şey yok.
Biraz şekerli. Bir şey yok.
Şekeri bastım sana.
Aa, şeker mi? Cidden. Ay kıyamadım.
Kıyamadım.
Ay kıyamadım ya. Bak sen de kıymayacaksın.
Tatlı tatlı olsun dedim.
Ay canım.
Sıla da vermedi. Yok.
O da mı vermedi?
Yok ben de internet.
Yavaş bir yudum ama.
Valla beğendi, bitiriyor bile çocuk.
Şekerliymiş tabii.
Çok normal ya. Normal şekerli kahve yani.
Bal koysaydın içine.
Kan şekeri yükselecek.
Afiyet şeker olsun. Ellerinize sağlık. Kızımızdan oğlumuz Ahmet Bey.
Bu ne? Çeksene.
Çekiyorum.
Birbirlerini tanımışlar. Artık bize de Allah'ın emri peygamberin kalbiyle Cansu kızımızla oğlumuz Tanır'a istiyoruz.
Vallahi ben kızım kimseye vermem.
Kızımızı kimseye vermiyoruz. Oğlumuzu da kimse almıyor. Biz sadece birbirine iki gönül vermiş insanı sevgisine saygı duyduğumuz için mutluluklarına izin veriyoruz, onaylıyoruz.
Teşekkür ediyoruz. Daima olsun. Sen gidiyorsun.
Allah geçirmesin.
Tebrik ediyorum.
Ne bekliyorlar?
Tükenir aşkım sensiz gün, sen açınca çözülür içim, yaşarım aşk.
Evet, değerli Kaya ve Özdemir aileleri, kıymetli misafirlerimiz, sayın davetliler. Pala Kafe'ye hepiniz hoş geldiniz. Bugün burada kızımız Cansu ve damat adayımız Tanıl'ın nişan merasimi için toplanmış bulunuyoruz. Hepinize teşekkür ediyoruz. Ayaklarınıza sağlık. Gençler birbirini görmüş, beğenmiş, sevmişler. Bunu ben de görüyorum, şahidim. Ailelerin de onayını alarak evliliğe giden bu ilk yolda ilk adım atmak üzere ailelerin de onayını alarak nişan merasimini tertip etmişler. Bize de bu nişan merasimiyle evliliğe giden yoldaki ilk startı vermek görevi düştü. Ben dayısı Cemil. Şimdi yüzükleri takarak olayı başlatmak istiyorum yavaş yavaş. Hep kör makas denk geliyor. Niye böyle oluyor bilmiyorum ama.
O zaman kek bizi canlandıralım.
Bir bileyelim şu makası.
Tamam. Evet. Aileleri ayakta tutan en büyük duygu sevgi ve saygıdır. Allah sizlerin birbirinize olan sevginizi ve saygınızı sonsuza dek daim etsin. Mutlu bir yuva içinde bir sır ben vereyim. Mutlu evlilik yaşadığım için. İyi günde kötü günde tek bir kişi gibi düşünüp hareket ederseniz her zaman çok güçlü olursunuz. Sevgi ve güvenin olduğu bir yuva hiçbir zaman dış etkenlerden etkilenmez. İki aileye de hayırlı uğurlu olsun diyorum. Allah tamamını erdirsin diyorum ve yüzükleri kesiyorum. Bayağı gelmiş. Hayırlı uğurlu olsun efendim. Hepinizi düğüne de bekliyoruz.
Öğrendim şahsen. Ben daha önce hiç sevilmemişim. Bunu seninle öğrendim şahsen. Tercümesi yok, tecrübesi yok. Yeniyim ben daha buralarda. Bildiğimi de unutturuyor. Kokun esince rüzgarla. Gel git aklımda her şeyimi işte anlayacağım. Nasılsa bildiğin akıyor hayat bizde öyle işte. Akışına bırak, açılırsak da beraber açılalım. Ellerinden öper artık silirim saçım yüzüm. Gel git aklımda her şeyimle işte anlayacağım. Bildiğimi de unutturuyor. Kokun esince rüzgarla. Ellerinden öper artık silirim saçım yüzüm. Gel git aklımda her şeyimle işte anlayacağım. Nasılsa bildiğin akıyor hayat bizde öyle işte.
Euroları söyle, ağzında kalsın.
Sensiz geçmez diyara, sensiz olmaz diyara. Akşam sensiz geçmez diyara, sabah sensiz olmaz diyara. Diyara, düştüm diyara.
Evet arkadaşlar, nişanımız bitti. Çok da güzel oldu. Çok eğlendik. Çok da yorulduk. Daha sonra annemlere gittik. Orada bir yemek yedik. Çay içtik. Şimdi evimize geldik. Saatlerimiz de 1:30 falan. Makyajımı temizledim. Üstümü değiştirdim. Şimdi hemen cuppa yatak. Aşırı yoruldum. Ayaklarım çok fena ağrıyor. Şimdi hemen bayılacağım ben de. Bizi buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.